Karşımızda terör ve güvenlik uzmanı Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe olacak. Skype bağlantısıyla karşımızda. Evet, şu an görüyorum hocam sizi. Hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. Yaklaşık bir 10 dakika süremiz var bülten boyunca sizinle olacağız. Bu hain saldırıları nasıl değerlendiriyorsunuz ve daha kapsamlı bir operasyon bekliyor musunuz? Hem Kuzey Irak'ta hem Suriye'nin kuzeyinde.
Evet Erman Bey, hoş bulduk diyeyim. Öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Milletimizin de başı sağ olsun. Çok kötü iki gece geçirdik sürekli takipte, üzüntü içerisinde. Yıllardır bu işle uğraşan bir kişi de olarak, o bölgelerde bulunan kişi olarak da empati yaparak da o iki günü geçirdik. Dolayısıyla böyle bir durumda bu terör saldırısı, bu PKK hain PKK terör örgütü bu mevsimde inlerinde olması gerekirken neden dağlarda? Bunu ilk başta sorguladık ve bölgesel gelişmelerle bağlantılı olabileceğini düşündüm ben. Şimdi Türkiye, İsrail, Filistin çatışmasında çok gerçekçi, insancıl, barışçıl bir politika izliyor. Tabii bu da burada İsrail'i ve onun destekçisi Amerika Birleşik Devletleri'ni rahatsız ediyor. Peki Amerika Birleşik Devletleri başka kimi destekliyor bu bölgede? PKK, PYD'yi destekliyor. Onunla ilgili en son neler yaptı? Onu hemen aklımıza getirmeye çalıştım. İşte 2-3 ay öncesinde Kamışlı'da bir tatbikat, ardından Deir bölgesinde geçtiğimiz haftalarda 10 gün içerisinde peş peşe tatbikatlar icra etti. Tatbikatlar neden yapılır? Tatbikatlar karşı hedef ülkenin karşı işte hazırlanan harekat planlarını test etmek amacıyla yapılır. Böyle bir durum yaptı. Peki PKK'nın karşısında kim var diye hemen sorduğumuz zaman Türkiye olduğunu, ilk etapta Türkiye olduğunu görüyoruz. İşte ardından PKK'ya bir anayasa çalışması yaptırdı. Yani devletleşme adımı attırıyor ve ardından da Irak Dışişleri Bakanı Türkiye'ye ziyaret. Bakınız, bölgede meydana gelen diplomasi ya da diğer faaliyetler Amerika Birleşik Devletleri tarafından PKK'yı üzerimize salınarak, salmasıyla dikkatleri, Türkiye'nin dikkatlerini İsrail-Filistin çatışmasından çekerek kendi iç sorunlarına, kendi beka sorunlarına ve güvenlik sorunlarına yönetmesi için bu saldırı gerçekleştirdiğini düşünüyorum ben şahsen. Bütün bu elde ettiğimiz verilerden, geçmişte yaşadıklarımızdan ve geçmişte meydana gelen, bölgede meydana gelen gelişmelerden hareket ederek. Dolayısıyla böyle bir durumda PKK bir saldırı girişiminde bulundu. Bakın, saldırı yapmadı, saldırı girişiminde bulundu. Şimdi o coğrafyayı çeşitli askeri analistler anlattı. Orada bölgede olanlar anlattı. Ben de vakitten çalmamak adına tekrar tekrar girmek istemiyorum. Ama o zor koşullarda gece, akşam üzeri Görüşün bir metreye bile daha aşağı düştüğü bir yerlerde bu adamların sızma girişiminde bulunmaları kahramanca yerinde nöbetini tutan o bölgede bulunan Mehmetçik tarafından geri püskürtüldü. Şimdi hiç kimse istemez. Hiç kimse terörle mücadele, hiç kimse şehit vermek istemez ama terörle mücadelenin doğasında bu var. Burada önemli olan oradaki şehitlerimizin kahramanca mücadele ettikleridir. Bunun altını özellikle vurgulamak istiyorum. Aksi takdirde tabii ki yıllarca o bölgede savaşmış, çarpışmış bir kişi olarak hiç şehit vermek ya da yaralı vermek dahi istemeyiz. Bu büyük bir bizim için moral bozukluğuna sebebiyettir. Ama dediğim gibi sahadasınız, karşı tarafın elinde silah var, haince geliyor, işte hava koşullarını kullanıyor, çeşitli kendi lehine olabilecek ortamı kullanarak size saldırıyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda Türk Silahlı Kuvvetleri kahramanca o bölgedeki askerler savaşarak bu saldırı girişimini geri püskürtmüştür ve ardından Türk Hava Kuvvetleri'nin desteğiyle, Hava Kuvvetlerimizin desteğiyle ani hava harekatları yaparak bu teröristlerin kaçış istikametlerine vurmuşlardır. Ben eminim ki, bilmiyorum ama eminim ki bunların kaçış istikametlerine gece sabaha karşı mutlaka uçar birlik harekatı da yapılmıştır. Çünkü teröristler belli bir saate kadar saldırılarını devam ettirir. Ardından da kendilerine göre emniyetli bölgeye atabilmek için zaman fasılası, işte aralığı bırakarak da kaçmak isterler. Yani bu kaç saatse, 3 saatse 3 saat geriye çekin, 12'de keserler. Saat 3 gibi, gece 3-4 gibi en güvenli yerde olabilmek için de geri çekilmek için bir plan yaparlar. Böyle bir durumda Türk Silahlı Kuvvetleri de bu bölgede onların kaçış istikametlerini zaten bölgedeki arazi belirli yolları mecbur kılıyor. Yani farklı yerlerden gitmeniz falan pek mümkün olmuyor. Oralara uçar birlik harekatını yaparak bu bölgede onların da temas sağlayarak onları etkisiz hale getirdiğini görüyoruz. Yani bu etkisiz hale getiren teröristlerin sadece hava harekatlarıyla olmadığını belirtmek istiyorum.
Tabii.
Şu anda temasın devam ettiğini dahi söylemek mümkündür. Buradan hareket ettiğimizde Kahraman Mehmetçik saldırı girişiminde bulunanları etkisiz hale getirirken daha da ileri giderek, daha da derinliklere giderek kaçış istikametlerini kapatarak bunları etkisiz hale getirme çabasındadır. Sayın Milli Savunma Bakanı ve Komuta Kademesi de bölgededir. Bu da şu anlama geliyor Erman Bey. Türk Silahlı Kuvvetleri bu harekatı Kuzey Irak derinliklerine, yani daha da güneye doğru belki içerisinde Kandil'de kapsayacak şekilde Gara bölgesi, Sincar bölgesi, bütün bu bölgelerde kapsayacak şekilde genişletme ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü ilk başta belirtmiş olduğum gibi buradaki PKK terör yapılanmasının buradaki yapıya bir Anayasa taslağı hazırlatılması demek bir terör devletinin kurulması anlamına geliyor. Bu terör devleti kurulduktan sonra, ki buna Türkiye ve bölge ülkeleri müsaade ederse, ki etmeyeceklerdir, kurulduktan sonra da ilk yapacakları iş İsrail'le birleşmek olacaktır. Bunu da altını özellikle çizmek istiyorum.
Hocam yani önümüzdeki günlerde, haftalarda belki operasyonun alanı genişleyecek diyorsunuz. Misliyle karşılık veriyoruz zaten. Mehmetçiğin kanı yerde kalmadı. Bunun için tarih verme imkanımız yok herhalde.
Tabii Erman Bey, yani bununla ilgili tarih verilemez. Zaten devam eden harekatları var, hava harekatları var. Bölgede asker de var. Yani şimdi bu işte Hakurk bölgesi Kuzey İran içerisinde diğer üst bölgeleri de var. Şimdi bölgede asker de var. Takviyeler de yapılır. Bunun bir de Suriye ayağı var. Suriye bölgesinde de karşılıklı, yani müşterek yapılması lazım. Senkronize bir şekilde yapılması lazım. Dolayısıyla böyle bir durumda bununla ilgili tarih vermek oldukça güç. Belki yani her anda başlayabilir ayrıntılı, planlı ve ayrıntılı bir derinliklere yapılan kara harekatı diyebiliriz. Belki de başlamıştır diyebiliriz. Şu şekilde de değerlendirmek lazım. Yani bunların kaçış istikametlerine indirilen komandolar, özel birlikler, özel harekat birlikleri bu kapsamda da değerlendirilebilir. Yani harekat başlamıştır da diyebiliriz.
Evet.
Önemli olan bunun devamlılığıdır. Devamlılığı olup bu bölgede bir terör örgütünün sonunu getirecek hamlenin atılıp atılmaması, bu da uzun soluklu olacaktır.
Aynen öyle.
Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin çok uzun zamandır desteği var, eğitimi var, yapılanması var. Bunu öyle kısa sürede söküp atmak oldukça güç diye düşünüyorum. Bunu yapabilmek için bölge ülkelerinin mutlaka birlikte hareket etmesi lazım ki işte Irak Dışişleri Bakanı'nın Türkiye ziyaretini bu kapsamda değerlendirmek önemli. Bugüne kadar biraz mesafeli duran Irak devleti bugün Türkiye ile birlikte terör örgütünün seçimlerden sonra bunu yaptı.
Evet.
Terör örgütüne karşı mücadele sinyali verdi. Aynısını Suriye'den de bekliyoruz.
Evet.
Aynısını İran'dan da bekliyoruz. Çünkü bu ülkelerde kısmi olarak belirli seviyelerde terörün buradaki varlığından etkilenmektedir.
Evet. Terör ve güvenlik uzmanı Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe canlı yayın konuğumuzda. Hocam ağzınıza yüreğinize sağlık. Hain saldırıyı değerlendirdik ve Türkiye'nin bundan sonra yapması gereken o yol haritasını da mercek altına aldık. Teşekkür ediyoruz ve bülteni de burada noktalıyoruz efendim. Ama bizden ayrılmayın. Saat başında Sevgi Deniz sizlerle beraber olacak. Herkese mutlu pazarlar.